Müzmin, eski baş ağrısı olan adam, boyuna baş ağrı. Şeyh Efendi Hazretleri buyurdu ki, bu bizim iri bakla, sizde öküzlere yedirirler onu. Bizde kıpızlar, kendini haşlar, sirkeli yağlı pekala hoş yer.
Afiyet şeker olsun efendim.
Efendim, bunu hastasından beyan etti Şeyhimiz Sultanül Evliya. Bunu haşlayıp, on on beş tane günde haşlayıp, efendim, hem onun suyunu içsin, hem tanelerini kabuklarıyla beraber yesin. on günde baş ağrısını keser biiznillah.
Amin. Şeker hastaları.
Yapışkan otu var. Onu da çay gibi kaynatsın, su yerine onu içsin. Yapışkan otu meşhurdur, bahçelerde bulunur. Bir de sarı limon. Temiz yıkasın, her gün bir adet çekirdeğini atsın. Ondan mağda dış kabuğu, iç kabuğu hepsiyle beraber ince ince kesip sabahtan akşama kadar bir limon bitirsin. kırk günde inşallah onun şekerini yer bitirir o sarı limon.
Biiznillah. Bereketinizle.